Memleket özlemi çekenler de festivallerde buluşuyor. Şimdi Anadolu'nun dört bir yanındaki eğlenceli şenliklerden kameralara yansıyanları getiriyoruz ekrana.
Sinop'ta 7. Keşkek ve Güreş Festivali düzenlendi. Festivale gurbetçilerin ve yöre halkının ilgisi yoğundu. İlk olarak kazanlar dolusu keşkek dağıtıldı.
Örf ve adetlerimizi unutturmamak için artık gelenek haline getirmiş olduğumuz 7. Sazlı Akbaş güreşlerini hayırlısıyla bu sene yaptık. Her sene, geçen sene 150, bu sene 200 kilo keşkek pişirdik. Katılım her geçen gün daha da fazla artıyor.
İstanbul'dan keşkek yemeye geldim. Hatta 2-3 tabak birden yedim.
Geleneksel lezzeti kaşıklayan davetliler atasporumuz güreşi de izlemenin keyfini yaşadı.
İlk defa böyle bir etkinliğe katıldım. Çok memnun kaldım. Çok güzel bir misafirperverlik olarak bizi karşıladılar. Güreş de çok güzeldi. Çok heyecanlı geçti.
Amatör ve profesyonel 200'den fazla güreşçinin ter döktüğü müsabakalar kıran kırana geçti.
Ataşehir Anadolu Şubesi
Düzenlenen etkinliklerle keşkek ve güreşin yeni nesillere tanıtılması amaçlanıyor.